Ankara, hazır mısın? 30 Ağustos Zafer Bayramımızı Kahramankazan'da konserler ve lezzet şöleni eşliğinde kutluyoruz. 30-31 Ağustos'ta Kahramankazan Millet Bahçesi'nde Emircan İğrek, Gripin, Türkiye'nin ve dünyanın dört bir yanından gelen ustalar tam 40 çeşit kavurma ve bol bol kavurma ikramı sizleri bekliyor. Kahramankazan Uluslararası Kavurma ve Gastronomi Festivali'nde usta şef atölyeleri, tadım yarışmaları, söyleşiler ve sahne performanslarıyla hem damaklar hem gönüller doyacak. Gecelerse müzikle coşacak. 30 Ağustos saat 20'de Emircan İğrek, 31 Ağustos saat 20'de Gripin sahnede olacak. Ailece, arkadaşlarla lezzet ve müzik tutkunları gelin, tadın, eğlenin, hep birlikte kutlayalım. 30-31 Ağustos Kahramankazan Uluslararası Kavurma ve Gastronomi Festivali'nde Kahramankazan Millet Bahçesi'nde buluşalım.